Herkes Mersin'e, biz tersine diyenlere ayçiçeği nereden geliyor? İngilizcesi sunflower, Almancası Sonnenblume, yani güneş çiçeği. Fransızcası tournesol, İtalyancası girasole, yani döner güneşe. Farsçası aftap gerdan. Aftap güneş, gerdanı da bildiğiniz yine dönen. Arapçası davvar şems. Şemsi şemsiyeden hatırlayın. Güneş, davvar da aslında devir eden, dönen. Osmanlı'da Abdüşşems de kullanılmış. Yani güneşin kulu, güneşe tapan. Ya şu güzelim çiçek onca farklı dilde ismini güneşe dönmesinden ya da ona benzemesinden almışken biz niye ona ayçiçeği diyoruz? Bizimki aya mı dönüyor? Bununla ilgili acayip kapsamlı bir akademik araştırma yapılmış notlarda. Ay da çiçek de eski Türkçeden beri var olan kelimeler. Ay ve çeçek. Fakat ayçiçeği Türkiye Türkçesine ait ve 18. yüzyıldan bu yana kaydedilmiş bir birleşik kelime. Bu tuhaf isimlendirmenin sebebi ayın güneş gibi bir ışık kaynağı olması.